Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizleri dinlemekte olan birbirinden kıymetli değerli kardeşlerimin üzerine olsun inşallah. Evet arkadaşlar, yine muhteşem bir dua siz değerli kardeşlerimizi bekliyor ve konu başlığımız ise şöyle. Fakirliği gideren, borçtan kurtaran, parayı yağmur gibi yağdıran dua. Borçları ödemede kolaylık ve fakirlikten kurtulmak için ihlaslı bir kalple gün içerisinde üç, beş, yedi, dokuz defa okunur. Allah'ın izniyle çok kısa zamanda refaha, bolluğa kavuştuğunuz gibi borçlarınızdan da çok kısa bir zamanda kurtulursunuz. Evet, duamızın okunuşu ise şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme falikal isbahi ve cealil leyli sekanen ve şemse vel kamera husbanen ikte annit deyne ve agnini minel fakri ve emtini bisem'i ve basari ve kuvveti fi sebilik. Evet arkadaşlar, anlamı ise şöyle: sabahın aydınlığını var eden, geceyi dinlenme vakti yapan, güneşi ve ayı hesap vasıtası yapan Allah'ım, bana borçlarımı ödemeyi ihsan eyle, benden fakirliği gider, kulağımı, gözümü ve kuvvetimi senin yolunda kullanmayı nasip eyle. Amin. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.